Söz. Onlar işi çözdüler. Alta Mehmet Kılıçarslan, Coşkun Yalçın'la beraber orayı da geçtiler. Hızlı bir şekilde bu çetin yokuşla ilerliyorlar. Diğer kapıyı evet şöyle bir kapıyı aralıyorlar.
Aşağısı abi kaybolan çukur. Gözüm görmesin çukur orası. Kaybol gözüm görmesin çukur.
F Osmanlı şu an gözden kayboldu. Gözden kaybolanlar kapısı dedik biz buraya. Büyük ihtimal iki kapı var orada. Belki de daha fazla. Alta yavaş yavaş iniyor aşağıya. Ulusal ve yerel basından çok sayıda basın mensubu burada bizimle beraber bu heyecanı paylaşıyor.
Değiştir şuradan.